Bak ayağı nasıl kaldırıyor, gördün mü?
Gitti.
Sürerken.
Ver bana izle. Ben izle.
Dur abisi o sürüyor şimdi, vermez.
Anne.
Bak ayağını nasıl kaldırıyor. Bir çekse. Görüyor musun ayağını nasıl kaldırdı? Bak şimdi takip et. Görüyor musun ayağını? <laughs> Ayağını yesin annesi.
Bakalım.
Bak o ayağı yerim. Tam yaparım onu ya.
Ay bak. Ay, anne bak böyle duruyor bak.
Arkasına gittim.
<laughs> Anne gidiyor.
Bak ayağa, bak ayağa. Maşallah onun ayağına. Ay ayağı gördün mü abisi?
Anne bana telefonu ver.
Dur annem öne dur. Geliyor, önüne geçelim dur. Dur öne geçelim. Anam yakalayamadık. Allah çarptı, kaza yaptı. Gördün mü, nazar ettik oğlanı. Oğlanı nazar ettik Talha. Dur önden geç.
Anne
Önden de bakalım.
anne anne dur.
Allah çarptık.
Anne dur bak şuna.
Acemi şoför.
Anne.
Aa, abi de gidiyor.
Böyle dedi. Ben yapmadım baba. Anne beni de çekiyor.
Aha gaza oldu. Gaza oldu, iyi misin Talha? Aha skuter kazası da oldu. Abiye çarptı. Göktuğ abiye çarptı.
Aldı gaz oldu.
Ne oldu? Gaza oldu. Evet.
Gaz oldu.
Evet annem, gaza oldu.
Gaz oldu.
Ay davaya çarpacak, dikkat.
Gaza. Çarpıyordu.
Dikkat etmiyorsunuz. Gaza oluyor hep. Aa, bana da çarpıyor Talha. Aa.
Niye zaten?
Gaza oldu Göktuğ. Allah çocuk düşecek. Gaza oldu. Dikkat edin. Ne oldu? Gaza oldu işte. Bak kırıldı oyuncağın.
Bakayım parçası nerede?
Ya gaza oldu gerçekten. Evet gaza oldu. Dikkat edin, oyuncaklarınızı kırmayın. Yavaş Talha, çocuğun ağzını kırıyor. Allah. Bak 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 bak. Düzgün oynayın. Gaza oldu.
Annemi kırdım.
Gaza oldu.
Annemi kırdım.
Gaza yaptı abi. Allah.
Kaza.
Gaza oldu.